Serkan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Biz çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim ürün gamı olarak neler var? Biraz ürünler hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Hay hay. Ee, ürün gamı olarak e, motosikletlerimiz, e, elektrikli araçlarımız e, ve A T V gruplarımız var. E, marka olarak da e, Aurora markasının hem fabrika satış mağazası hem yetkili servisiyiz. Bununla birlikte Seferihisar şubemizde de e, SsangYong Motors, e, Tayvan üretimi olan S Y M markası da Türkiye'de ül-, ülkemizde bilinen, e, çok kaliteli bir motorun da hem, e, bayisi ve servis olarak hizmetimizi devam ediyoruz. Ayrıca bünyemizde Setamax grubumuzun elektrikli araçlarını, Regal Raptor markasının hem motosikletlerini hem de elektrikli araçlarını ve, e, yine yurdumuzda Citycoco olarak tanınan lityum iyon batarya teknolojisiyle, e, çalışabilen, e, elektrikli araçlarında hem yine bayisi ve servis olarak hizmetlerimize devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.